Efendim selamlar, Marmara Ticaret serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son bir pazar kurmuştuk. Bu video bu kadar olsun. Bu pazarın devamıyla bir sonraki videoyla devam edelim. Pazarımızdan geriye 2 tane DTP'miz ve 21.5 M'de paramız kalmış. Şimdi tekrardan ben bir pazar kontrolü yapacağım. Cam kontrolü yapacağım. Yine basic işte BK'dır, balıktır, zarttır bu tarz küçük bütçeli ama iyi kar getiren itemlere bakıyor olacağım. Ardından bir şey çıkarsa size gösteriyor olacağım.
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke.
Hızlı başladık. 350K'dan kutsama BK alıyorum hemen. Zaten bu kutsama BK falan filan bayağı düşüyor piyasaya. Ejderha yardımı olsun, işte saldırı artı olsun. Bunlara dikkat etmemiz önemli. Devam edelim bakalım. 1M'den ejderha yardım buldum. Bunların 2M'den sattığımı zaten biliyorsunuz. Dolayısıyla bunları alacağım. Tanesi 2M'den ork dişi buldum. Gayet uygun bir fiyat. Bunu alalım. 6 tanesi 12M. Tanesi 2.5'tan falan gidiyor olacaktır. 2 tane dolunay alıyorum. Bunlar tabii ki de daha fazla fiyata gideceklerdir. Çok iyi. 1200'den kutsama kağıdı alacağım. Bunları tahminim 1.3'e falan çok rahat satarız diye düşünüyorum. Ki gördüğünüz üzere ardından gelen en uygun 1.3. Bunlarla beraber paramı bitirmiş oluyorum. Şimdi pazarımızı kuralım bakalım. Şöyle pazarımı tazeliyorum. Neyim varmış? 2.348'den ort işlerini koydum. 755 tane bonus küpeler. BK'lar şu şekilde. Dolunaylar bu durumdalar. DTP'ler 655, kutsamalar da 1350'den koydum. Bakalım biraz zaman geçsin ne olacak durumlarımız. Gördüğünüz üzere pazarımızda 24 M para olmuş. 3 tane kutsama kağıdımız kalmış. Sadece onun dışında her şey gitmiş ki ben aslında kutsama kağıtlarının çok hızlı gitmesini bekliyordum. Beni şaşırttı kutsama kağıtları. Ama olsun, kutsama kağıdı her halükarda satılacaktır. O yüzden bizim için çok büyük problem değil. Ben şöyle tekrardan bir bakayım ne bulacağız. Ardından devam edelim ticaretimizle. Bu vatandaşın biri yere şöyle itemler atmış. Sanırım fiyatını bilmiyor. Hele zehirli bulutun. Zehirli bulutlar 3M'e kadar gidiyorlar. Bonus küpelerle ölümcüllerin zaten fiyatlarını biliyorsunuz. Hızlıdan karlarımız devam ediyor. 115K'dan ejderha yardımı biliyorsunuz 2M'den gidiyor ve ben tesadüf mü artık bilmiyorum ama her seferinde denk getiriyorum mutlaka. Ya bir ejderha yardımı ya bir kutsama. Ciddi manada çok güzel para var bunlarda. 500K'dan kurmuş. 800'e 900'e kadar gidiyor biliyorsunuz. Vatandaş bayağı kurmuş. Kutsamaları, ejderha yardımlarını 500K'dan görüyorsunuz. Bunların her birisi 2M aşağı yukarı. Paramızı müthiş katlayacağız. Aslında kutsamayı da alacağım ya. Zaten 800K'ya falan satıyorum. 250K kar gayet kabul edilebilir. Çok güzel. Çok güzel denk geldi pazar. Şöyle 1M'den ejderha yardımı.
Kesinlikle daha pahalıya gidecektir artık. Çok şüphem kalmadı gibi. Buradan sonrasını zaten çekmeyeceğim. Güzel. 2.5 M'den keskinlik. Çok ilginç. İkisi de pazarda hem de duruyor. Büyük şans. Ya bunların sürekli aynı şeylere bakmanın ekmeğini yiyoruz. 3 M'den kurmuş. Lan bu keskinliklerin fiyatları mı düştü? Yok. 6.5 hala. 5.5'a falan var. Çekelim ya. Baksanıza 3M'den kurmuş. Öyle bir tane değil, bayağı var. Bunların hepsi müthiş kar. Ya bütün parayı BK'ya bağlamaktan ben memnun olurum açıkçası. 4.4'ten de var ama 4.4'ten alınır mı ki ya? Gerçi bunların fiyatları mutlaka yükselecektir. Alınır ya bence. 5.5'a var, 6'ya var. 6.5'a var. Alalım alalım. 4.4'e de alalım. Bu da bize en kötü 5.5'tan gitse bile 1M 1M'dir yani %20 sonuçta. Bu tarz itemler için kar marjımız. Bu bayağı iyi oldu bu keskinlikler. Güzel. Biraz riskli bir hareket yapacağım. DTP'lerin fiyatları düşmüş ama iki tanesi 900'den DTP'leri alacağım. Paramın yettiği kadarısıyla. Ayırıp tanesini 670K'dan falan koyuyor olacağım. Ki ikilisi 900'e varken benimkilerin gitmesi biraz zor bir ihtimal. Dolayısıyla riskli bir hareket. Bekletebilirler biraz. Umarım bekletmezler ki görüyorsunuz aşağı yukarı var bir 6-7 tane 900K'dan ki devamında BM'den de var. Şimdi parayı bitirdik, bir pazarımızı kuralım bakalım ne kadarlık bir beklentiyle karşılaşacağız. Pazarımı kuruyorum. Bu seferki pazarım gayet iyi olacak. Umudum o yönde. Şöyle fiyatları göstereyim. Keskinlikler 6.7. Ejderha yardımları 2M, kutsamalar 855, kutsama kağıtları 1.3, TTP'ler de 677'şer K'dan kuruldular. Bu bir dursun 7 saat 8 saat. Bakalım ne gidecek, ne olacak, ne bitecek. Aradan yaklaşık bir 5 saat falan geçti. Çok iyi satış olmuş. DTP'ler biraz üzmüş. DTP'lerin fiyatları tahmin ettiğim üzere düşmüşler. O eğilimdeler zaten. Bir tane ejderha yardımı kalmış. Bir de ölümcül kalmış. 54 M para olmuş. Bayağı iyi para birikmiş. Artık biraz daha büyük çaplı işlere girişebiliriz. O ne? Hemen şuna doğru bir koşalım. Orada ekmek yatıyor. Bu ölümcülleri falan yere atıyorlar. Gerçi 500K falan çok da peşinde koşmayana da niye koşmuyorsun denmez. Şimdi bir tekrardan açalım camımızı. Bakalım ne çıkartacağız. Bu sefer biraz daha büyük çaplı yatırımlara girebiliriz. Başlar başlamaz karşılaştım. Abonoz küpeleri görüyorsunuz. Ya normalde abonozların artı 9'larına falan bakacaktım ama bu kadar fazla olunca ve bu kadar uygun fiyata olunca hepsini almak istedim. 650K'ya kadar olan kısımların hepsini alacağım. Satılıyor çünkü. Hani satılmıyor olsa tamam diyeceğim. Satılıyor da. O yüzden şurayı komple toplayayım.
Her birinden 300k ekmek yesek bile gayet iyi bizim için kabul edilebilir bir miktar. Şöyle hallettim. Gayet güzel. Şimdi devam edelim. 2 tane artı 4 sema elbisesi. Bunlar 250k'dan çok fazla edecektir. Bir de artı 0 bile değiller. Artı 4'ler, hatta şu artı 0'ları da alabilirim. Aslında bunlara bakmamak lazım artık ya. Neyse alalım. Keskinlik BK'lar buldum 5M'den. Bunları tabii ki de alıyor olacağım. Çünkü 6.7'den sattık ki şu an camda en uygun fiyat 6.5 falan. Daha demin ben yan çarım için 8.5 M'e çektim. <laughs> Hiç hoş değil. Neyse. Devam edelim. Piyasaya yeniden abonoz küpeler düşmüş ve bayağı da ucuza düşüyorlar. 3 tane daha düşmüş. Böyle küçük farmlarla aslında uğraşmamak lazım ama bunlardan ekmek yemeye alıştık. Bir tane dolunay buldum 300k. Bunlar 700k'ya kadar gidiyorlar. Abonoz küpeler var. Bunları da çekeceğim 400k'ya kadar. Zaten hepsini çekmeye gerek yok aslında. Şöyle bir sema elbisesi buldum. 13M'e koymuş. 25M'den falan gideceğini düşünüyorum. Güzel kar. 400k'dan 450k'dan başlangıç el kitapları buldum. Bunların da tahminimce aşağı yukarı 600k'ya falan gideceğini düşünüyorum ki görüyorsunuz. Küçük de olsa bir kar var. Şu anlık başka kayda dair bir şey bulamadım. Pazarımızı kuralım. Pazarımı kuruyorum. Bu seferki pazar biraz daha dolu dolu bir pazar. Neyimiz var? Başlangıç el kitaplarını direkt en uygun fiyata koydum. DTP'lerden uygun fiyata koydum. 7.3'ten büyülü keskinlik koydum. 2M'den ejderha yardımı. Şöyle abonoz küpelerimiz var ki keskinlikler direkt gitti gördüğünüz üzere. Dolunay 735'e koydum. Sema elbiseler böyle. Artı 7 olanı 24.5'a koydum. Artı 4'ler bu fiyattan. Şunları da yerden almıştım, göstermiştim biliyorsunuz. Abonoz küpelerde 677'ye artı 4 olmayanlar. Bakalım bu pazar dursun birkaç saat ne getirecek. 61 M paramız olmuş. Gayet iyi. Ölümcüller kalmışlar. Artı 4 olanlar. Bir tane DTP kalmış. DTP'lerin 677'den gitmesi gayet iyi. Bir de kayda değecek artı 7 sema elbisem kalmış. Aslında hemen hemen bir won'a yaklaştırmışız neredeyse sermayemizi. Bayağı iyi. Şimdi tekrardan şöyle bir turlayalım, bir bakalım ne bulacağız, ne çıkartacağız. Hemen her zaman para kazandığımız abonoz küpeler. Artı 4'ler 500k'dan çok uygun fiyat. Biliyorsunuz biz artı sıfırları ne kadardan satıyoruz. Artı 4'lerin bu fiyat olması gayet uygun. Şöyle alalım. Artı 4 700k olanını da alacağım. Hatta bu da BM'den gidiyor. Hatta artı 7'de de abonoz küpe var. Onu da alacağım. Bunların hepsi bizim için çok güzel karlar. Artı 7 olanı da alacağım. Nerede o? Görüyorsunuz normalde 20M'den aşağı yok. 12.5'tan bir tane var. 14'ten bir tane var. Hatta şöyle göstereyim direkt. 9 diyeyim. 9'lar 85M'den başlıyor.
7, 2 tane 14'e var. Ben bunların birini daha alıyor olacağım. Bunun çok rahat 17'ye 18'e gideceğini düşünüyorum. Abonos küpenin suyunu çıkardık ama cidden çok güzel ekmek var. Kesinlikle abonos küpeleri kovalayın ya. Çok güzel ekmek var ya. Şuna baksanıza. Şöyle 2600'den palamutlar buldum. Bunlar çok rahat 3.5'tan gidecektir. Şu arkadaşım dükkan hazırlanıyor da bırakmış. O yüzden hatta göstereyim. Görüyorsunuz. O yüzden bu vatandaş da 2600'e kurmuş. Bunlar 3.5'a falan rahat gidecektir. Güzel. Kadifeler var. Bunları alabiliyor muyum? Ha? 800 kavlanları alacağım. Bunlar çok rahat 1.5'tan 2'den gidecektir ki bu balıkları cidden bazı arkadaşlar çok ucuza koyuyorlar. Bunlarda müthiş ekmek oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu yine hazırlanıyor demiş arkadaşım yine. Güzel. Güzel fiyat. Kutsama almayacağım tabii ki de bu fiyattan. Şöyle tahta ayakkabı buldum. Konfor alanından biraz çıkmak istiyorum. Biraz daha pahalı itemlere girmek istiyorum. Bir K IP'lisi 5M. Tahminim 12-13M'den gideri var gibime geliyor. Yani her zaman aynı şeylere bakmak aslında benim için daha iyi. Konfor alanından çıkmamak ama biraz çıkmak lazım. Düşük level IP'li itemlerde güzel ekmek olduğunu düşünüyorum. Bakalım. 1M, 1M ekmek tertemiz. Daha fazla bir şey bulamadım. Şurayı bir pazarı kuralım şimdi. Yani zorlamanın da manası yok çok. Ben şimdi kurayım, göstereyim size. Pazarımı kuruyorum. Baya güzel pazarım. Balıklarım 1755. Direkt uygun koydum gitsinler diye. Palamutlar 3422. Ön bir kişinin arkasına kurdum. 13.5'a tahta ayakkabımı koydum. Artı 4 abonozlarım 955K. Artı 7'ler 17.5M ki ardından gelen 20M. Bunu uygun bile koydum. Aslında pahalılaştırabilirim ama biraz ilgi çeksin diye. DTP böyle, ZEM böyle, ejderha yardım böyle. Artı 4 zırhlar 655 yazdım. Artı 0'lar 425. Ve son olarak da artı 7 sema elbisem 23.5M. Buradan baya güzel para gelecek. Bakalım ne gelecek. Pazarımızda 90M para olmuş. Gayet iyi. 90M çok iyi. Sadece sema elbiseleri kalmış. Artı 7 olan da galiba bizim evladiyeliğimiz oldu ama neyse, problem değil. Şimdi şöyle bir kez daha bir pazar kontrolü yapacağım. Bunu gün aşırı mümkünse siz de yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle bir pazar kontrolü yapalım. Ardından cam kontrolüne geçelim. Şu parayı çok hızlı ezelim. Hemen kar getirecek şeylere yatıralım. Bakalım ne çıkacak.
Bedava fiyat. Çok güzel başladık. 10M'den bir kolye buldum. Biraz riskli bir item ama alacağım. 17'ye 18'e gideceğini düşünüyorum rahat bir şekilde. Zaten ayakkabıdan çok güzel ekmek yemiştik ve bu ayakkabıyı zaten biz bedavaya vermişiz. 1000 ipli tahta ayakkabıyı. Acemiliğimize gitti ama her türlü biz karımızı ettik tabii ki de. Bu da güzel böyle bir itemimiz. Eskiler boş edememiş. Ekmek yediğin yerden gel diye. Ekmek yediğimiz yerde hala ekmek var. Bir em ekmek tertemiz. Aynı şekilde bir tane daha ejderha yardımı. Bunu da alalım hemen. Ya artık o kadar rahat alanımdayım ki çok kolay düşünmeden çekebiliyorum aslında bir eme kadar ejderha yardımlarını. Çünkü gidiyorlar. Cidden gidiyorlar. Bu ejderha yardımları çok güzel farm. Bu gerçek mi? Aa, 3M'den büyülü keskinlik çok güzel. Ben artık bu tarz şeylerde hep kayıt silmekten bıktım. Bunların hepsi hazırlanıyor oluyor. Benim bayağı dengemi de bozuyorlar aslında ama neyse. 3.5M'den büyülü keskinlik tertemiz kar. Bu da gerçek olamayacak kadar güzel ama bakalım gerçek mi? Allah gerçek, süper. Çok güzel. Burada 14M aldık ki zaten yeşiller bile kaç M? Yeşiller bile 17M iken bayağı iyi. Bayağı iyi. Şöyle 1000 EP'li inci bilezik 3.5M. Çok uygun fiyat. Aslında biraz riskli çünkü biliyorsunuz EP itemlerde yüksek levele bulaşmamanızı tavsiye ediyorum. Ama bakalım, zaten benim üst limitim 38 levelde. En kötü ihtimal aldığımız fiyatı satarım gibime geliyor. Dursun. Ki evet 4M aynısının olması hiç hoş değil. Bir tane de değil, bayağı var. Neyse ben onu yavaş yavaş aldığım fiyata koyayım. O elden çıksın bir şekilde. Şöyle iki tane ork muskası buldum. Ya çapımıza uygun değil aslında ama hani daha yüksek kar marjı, daha pahalı itemler bakmamız gerekiyor ama ya bayağıdır camdayım. Aşağı yukarı bir saat oldu. Yok, bulamıyorum. Saatten dolayı belki Marmara'nın gece piyasası biraz farklı olur demiştim ilk videoda biliyorsunuz. Ama bakalım, bulamazsak bir yerden sonra salacağız mecbur. Şu anlık ki şu bilezik de muhtemelen evladımız oldu bizim. İyi gitmiyor şu anlık. Hemen keskinlik 3750. Çok güzel. 7M'e gidiyor biliyorsunuz. Keskinlikler bayağı ekmek yedirdi bize ya. Hatta 5M'den varsa da alacağım. Ama yok galiba, aynı. 7M'den başlıyor. Güzel. Şöyle 1.5M'den palamut balığı buldum. Bunu ızgara yapacağım. Hemen 2 dakikalık iş zaten benim için. 3.5M'e koyacağım. Şunu hemen şöyle ızgara yapalım. Olta sapları buldum 3M'den. Bunlar biraz riskli ama alıyor olacağım. Çünkü görüyorsunuz direkt 6M'den gideceğini düşünüyorum. Olta halkasıyla işlenmemiş oltaya da bakacağım. Burada ekmek yok. Peş peşe yakın fiyattalar. İşlenmemiş oltada da ekmek yok gibi görünüyor. Aslında alsam kar edebilirim ama almayacağım.
Çünkü peşinde yakın fiyat çok fazla var. Kar marjı düşük. Mitril buldum. Şöyle 2M'den ve 2.5M'den. Bunlar her birisi 3.5M'e falan gidiyor görüyorsunuz. Güzel para bizim için. Her birinden 1M kar etsek bile fena değiller. Hemen abonoz küpelerle tekrardan başlayalım ki abonoz küpeler bayağı uygun fiyatta var görüyorsunuz. Şurayı komple çekeceğim 13-14 tane. Şununla beraber de toplamda 14 tane abonoz küpe almış oldum. Çok güzel. Şöyle bir deri çizme var. Yine aynı şekilde leveli biraz daha yüksek ama tahta ayakkabıya göre gideceğini düşünüyorum. 5.5M'den 13-14'e kadar gideri var. Şunu 9M almıştık. 5.5'a koymuş. Bunu da alacağım. Çünkü almazsam bu kolyenin gitmesi çok zora düşer ki biliyorsunuz bu kolyeyi 10M'e aldık. 5.5M bayağı uygun bir KHP'li bir kolye için. Dolayısıyla dursun, onu da pazara koyalım. Biraz beklese de çok büyük problem değil. Her birinde güzel bir M'e yakın ekmek var. Aynı vatandaş buraya da kurmuş. Bunlarda da bir M olmasa bile bir yine 300K 400K gördüğünüz üzere ekmek var. 16M civarı bir paramız kaldı. Bu kadar yeter. Şimdi pazarımızı kuralım. Bayağı bir kalabalık bir pazarımız olacak yine. Ben hemen kurayım, göstereyim ne çıkacağını. Pazarımı da şöyle kuruyorum. Bu seferki pazarımız yine kalabalık bir pazar oldu. Fiyatlar şu şekilde. Biraz daha uygun koydum. Dikkat ettiyseniz camın en altına koydum. Hızlı gitmelerini istiyorum. Sema elbisesini de 21.5'a düşürdüm. Hızlı gitsinler ki parayı daha hızlı çevirebilelim. Bu şekilde koydum. Bu pazardan bakalım ne gelecek. Şunları da şöyle göstereyim. Bir tane arkadaşım yorumlarda rica etmiş. Bu pazarda bırakalım bu videoyu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmamanız benim için çok değerli. Çünkü cidden çok uğraşıyorum ki iki videonun çıkış süresinin 5 gün olmasından anlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek burayı böyle bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.